Merhaba arkadaşlar, sonsuza kadar önce kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan.
Ben Evren.
Bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni bir yok. Ne yepyeni bir serisinden ikinci bölüm Hunger Games ikinci bölümüne karşınızdayım.
Evet, ikinci bölüm üçüncü deneme.
<clears throat> Lan.
Değil mi Ozan?
Evet. Şimdi ortaya deparat ve ortada kalalım İran.
Üçüncü bölüm.
Şey benim çiğ balık aldım lanet.
Abi ben açtım chest'imi. Zehirli patatesi niye aldım acaba elime?
Ben normal patates aldım. Aa Emir ayakkabına tüküreyim.
Selam. <laughs> Ben bir daha girmeyeceğim.
Haydi hadi hadi chestleri kurcala, chestleri kurcala.
Başlarım chest'ine.
Aha, aha kanka çubuk var mı çubuk?
Çubuk yok.
Kanka çubuk bulmalıyız. Acil çubuk bulmalıyız.
Hadi bulalım.
Lütfen çubuk. Bana bunu yapma.
Ozan gel o zaman, gel chest arayak da chest'ten bulak gel.
Emrah bak bak chestleri bomboş bırakmış salaklar. Çiğ inek eti, bal kabağı turtası, biftek, sonra zehirli patates, bırakayım şunu. Çiğ balık, tavuk ve iki tane altın. Neredesin kanka?
Kanka üst kata çıktım, dur geliyorum. Geldim.
Neredesin? Neredesin?
Arkandan aha.
Ha.
Gel, ben şu üste çıkmıştım.
Koş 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 koş. Aa senin Alper elenmiş.
Gel gidelim.
Koş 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 koş. Proje hareketler bunlar.
Neden buraya geldik? Biz neden buraya geldik?
Acil chest, acil chest ve çubuk ya da tahta.
Aç.
Kanka kaseler çubuğa dönüşemiyor değil mi?
Yok. Acaba ben daha demin neden kömür aldım? Neyse. Aa, Ozan gelsene be.
Neredesin?
Bak şurada jet falan var bak. Gel şuradan. Abi Buğra arıyor.
Emirhan var ya o müziğe korkuyorum, değiştir lütfen.
Bekle. Buğra videodayız, iki dakika sonra ara.
İki dakika sürecek sanki video, nasıl satayım. Dolma yaptım yiyeceksin ye.
Yiyeceğim.
Oha. Saldır saldır saldır.
Kime saldırayım?
Şuna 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 şuna.
Allah Allah belanı versin. Neden girdin direkt? Dur. Diamond mı attı? Kanka diamond attı. Ben çöktüm.
O diamond'ı bana vereceksin ha.
Hayır. Ozan gel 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 gel. Sıkıştırdım Ozan. Ozan, Ozan sana bak.
Vuruyor vuruyor.
Boostlayacağım seni. Boostlayamıyorum. Bendim ben.
<coughs> Neyse ver diamond'ımı.
Dur bekle.
<coughs>
Sesi açalım bir.
Boş mu?
Not. Aynen. Kanka şurada bir yerde adam akıllı bir chest olacak tamam mı?
Ver diamond'ımı. Kanka bir, bir dakika beni korusana.
Tamam.
Şimdi hemen ayarlardan.
De ben neyle koruyacağım ki? Diamond'ı attım sana.
Hani?
Kanka adam baltalı.
Bizim de bal kabağımız var. Aa diamond tamam.
Hızlı.
O diamond'ı vermem. Hadi hadi hadi.
Koş. Kanka kesin şunun bir yerinde şey chest var. Map'i ilk defa oynuyorum. Abi, abi, abi altın baltalı adam bana giriyor.
Gel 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 gel.
Abi öldüm.
Ah.
Abi tamam devam et, devam et. İzliyorum. Kaçıyor bak.
Vermem. Diamond'ı vermem.
Kanka iyi ki Diamond'ı yalnız ben sana vermişim ha.
İki diamond mı?
Aa, iyi ki Diamond'ı sana vermişim abi.
Ha iyi. İki diamond sandım.
Kanka kaç, adamlar team galiba. Ya da birbirlerini kovalıyorlar.
Tamam tamam.
Bakıyorum. Kanka birbirlerini kovalıyorlar. Ar arkacılık yap.
Arkacılık yapamam. Ben chest adamım. Aa burada chest var. Açılmış galiba. Ya diamond var sandım.
Evet.
on kişinin arasındayım.
Ben de ilk on birdeydim.
Aferin. Benden yüz hıyar kazan. Allah orada pro var.
Kanka adam.
Hemen şuradan gitmeliyim.
Acaba şuradaki chest'i bir almış mıdır?
Süper Gamer Boy. Kanka o nerede Süper Gamer Boy?
Bir dakika bakıyorum. Süper Gamer bu mu?
Evet. Yardım edeyim de team olalım.
Bakayım. Ha ebesininkinde.
Tövbe estağfurullah.
Abi nerede? Abi bu gizli bir yer bulmuş.
Ben hemen yazayım.
Abi adam yalnız manyak bro. Manyak gizli bir yer bulmuş.
Tamam tamam neredesin koçum, ben geleyim alayım zırhını.
Kanka sonra adam double chest açtı daha demin.
Dağda gizli yer var ya. Gideyim bakayım o zaman o dağa.
İyi ben bundan çıkacağım. Kanka ben camların en üstüne çıkmaya çalışıyorum.
Hadi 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 hadi.
Aga ben camların en üstündeyim.
Hmm.
Kafamı cama çarpacağım şimdi.
Dur lan yemek yiyeyim.
Şak. Burası çok yüksek. Aşağı atlıyorum.
Abi çubuk lazım bana.
Aşağı şuradan şak.
Acil çubuk.
Ne yapacaksın lan çubukla? İki tane demirin falan mı var? Ne var?
İki tane altınım var.
Ay bu altın kılıç da hiç şey yaramıyor ki. İki, iki kere iki diamond'ım var.
İki tane diamond'ım var.
Yalancı bir diamond'ım var. Kanka arkada adam var. Geliyor hafiften hafiften böyle. Kafasına bir tane ok yemiş. Kanka bir de adam hack. Toprağın içinden geliyor.
Tövbe estağfurullah.
Kanka full set. Full demir set adam.
Bırakın gelsin.
Ozan.
Ha.
Adam oradan gitsin bir sürü eşya attı, çökersin.
Ne? Nerede?
Dur daha fırlatıyor.
Süper Gamer Boy. Neredesin? Bulamıyorum seni.
Ozan.
Ha.
Bak şimdi nerede, nerede biliyor musun attı eşyalar?
Nerede?
Bakayım lütfen neredeysen ona göre takip. Arkanı dön. Dümdüz git.
Buradan mı?
Aynen kaptır öyle. Geç.
Ee?
Ada dümdüz gideceğim bayağı.
Zaten bayağı dümdüzden geliyor bilmiyorum.
Aa kanka ha. Biraz şeye git. Adam örümcek ağına takıldı. Dümdüz git. Abi acaba hemen çalıp kaçabilir misin? Adam yakınlarda ama şeyde örümcek ağına takıldı. Aa çıktı örümcek ağdan.
Allahu Ekber.
Kanka senin olduğun yere doğru senin olduğun yere doğru geliyor.
Süper Gamer Boy mu? Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İn aşağıya.
Benim diamond.
İn aşağı.
Süper Gamer Boy, Süper Gamer Boy nerede?
Aşağıya in dedim bak. Tam arkandan gel işte dümdüz. O tarafa gitme.
Nereye?
Aa oraya. Dur oraya değil. Arkanı dön. Dümdüz.
Böyle mi?
Yok sol, e, sola dön.
Bura.
Aynen dümdüz.
Yemek yemeliyim.
Aynen eşyalar burada. Dümdüz koş.
Evet.
Tamam, sağ tarafa dön. Sağ tarafa dön.
Evet.
Dümdüz git oradan, dümdüz git. Eşyaları görürsün zaten.
Süper Gamer boyu arıyorum ben.
Abi dur, orada eşyalar var.
Oo.
Eşyaları al.
Oo. Hemen giyindim.
İşte iki saattir sana or- orayı tarif ediyorum ben.
Ha iyi. Giy.
Hiç kendi savunacağım bir şey var mı, tahta kılıç falan?
Yok. Ama iki, iki tane tecrübe iksiri varmış.
Neyse olsun, en, az, en azından zırhın var. Abi adam gereksizlerini attı işte, hani full demir set demiştim ya.
Hı hı. Kanka şey nerede?
O.
Ee, o Süper Gamer Boy nerede? Onu tarif et.
Abi o değişik gizli bir yere girmiş.
Aa, Süper Gamer Boy.
Abi o Abi onu biri öldürmüş.
Kendi eğlenmiş abi. Kendini yakmış.
Ozan ilk üçün içindesin.
İlk dört. Bu sefer güçlüyüm ama. Şöyle pantolonu atayım.
Aha. Kanka şey alsan, biz kendi savunacağın bir şey bulsan.
İşte bir çubuk, bir çubuk. Sedat, hayır lütfen team olmayın. Allah'ını seven team olmasın.
Tamam dedi.
Hayır. Team var.
Kanka chest buldum. Dümdüz git. Alınmış mıdır bilmiyorum ama. Dümdüz git biraz. Git git. Arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön. Düz git. Bak chest var. Aa hayır, geçtin geri. Bak sağa dön, sola dön işte. Diğer taraf, arkanı dön.
Bura.
Aa bak chest var işte.
Hı. Hiçbir şey yok. Aa varmış.
Ne var?
Oo.
Neler buldun lan? Kanka adam gereksizlerini mi boşaltmış o chest'te?
Hayır kanka, demir neresi gereksiz?
Ne? Abi. La abi de ben olmasam var ya. Abi kendi savunacağım bir şey yok mu ya?
Ee, yayın var, okum yok. Bir de Golden Apple'ım olsa savaşırım da onlara.
Ha, o değil de yani birazdan chest'ler yenilenecek, farkındasın değil mi?
Ortaya yakın mıyım?
Kanka oradaki şeyi aç, bir chest'i belki yenilenmiştir.
Yok.
Dümdüz git. Orta zaten orada uçağın önünde değişik bir yer var ya. Orada orta kanka.
Evet.
Oranın içine gir, orta değil mi? Bakıyorum orada ortama. Aynen kanka, orası orta.
Burası mı?
Girsen içeriye. Kanka sakın girme. Üç tane demir setli adam var.
Allah. Pa pa. Üçü de team mi lan?
Değil abi, ikisi team. Bir tanesi de onlardan kaçmaya uğraşıyor.
Hoba.
Üç kişi kalırsa çok kötü. Çok fena. Ender Pearl at.
Ender Pol.
Evet, Ender Pearl.
Ender Polat.
Ender Pearl at. Ama üç tane altınım var ama hala bir şey yok.
Benim de var benim.
At şu örümcek ağını ya.
Abi. Ah bir de ben olmasam var ya sen ne yapacaksın?
Çok projeler var ya.
Abi. Tahantos üçümüz team olak diyor.
Ya lütfen <laughs> ben de team olayım sizle.
<laughs>
Team olan üçlü lütfen.
Abi şey. Deathmatch. Ne zaman kaldı? Ne kadar kaldı lan?
altı dakika elli saniye.
Oha. Abi deathmatch'e girmen için bir tane daha adamın ölmesi lazım.
Evet.
Ozan dur neredesin lan? Zaten adamların üçü de ortada ya. Ozan girsen alırsın. Üçü de full deri set.
Ciddi misin?
Vallahi bir git. Yakın lan şunu. Patlatın bir.
Hadi lan birinci oluruz inşallah. Acıkma lan acıkma.
Kanka adam kendi etrafını T N T ile döşemiş lan.
Psikopat.
Birisi, birisi bir, pat, bir patlatsa.
Yaklaşmayın.
Ozan o da sen olmak ister misin?
Üçü birbirine girse. Çubuk verin lütfen. Bir kılıcım olsa hepsini dalar öldürürüm.
Abi. Abi tahta kılıca bile razıyız ya.
Kanka elmas kılıç olan yok değil mi?
Ozan sen kendi savunacağın bir tek bir şey bulsan. Ozan
Ha.
kapıyı açsana bir dakika ben gireyim bir bakayım içeride açacak bir şey var mı? Ha kanka burası zaten direkt dışarıya bağlanıyormuş. İstiyorsan gir. Kanka chest buldum. Gir oradan, oradaki demir kapıdan.
Neredesin? Ozan.
Hı.
Bak dön sola gir. Oradaki demir kapıdan gir.
Giremiyorum, açılmıyor. Aa, açtı.
Abi yerde şey var. Boş mu?
Aha demir. Ender incisi buldum.
Tamam. Güzel. Oradan çık, önünde bir kamyon var. Onun içinde de chest var.
Dur lan, sopa var mı?
Nereden giriliyormuş bakayım bir. Hı. Otobüs var ya, gördün mü hemen karşında?
Evet.
Git ona. Şu senin neren oluyor? Sağ taraf. Sağ tarafta cam var bak. Bak bir tane cam kırık. Şurada. Şuradan aç chest'i. Orada değil. Bak sola dön. Git az bir şey bak oradaki camdan. Gitti, çok gittin.
Iy.
Anlamadın ki bak. Gel yine bu tarafa. Aynen. Git düz git. Çok az daha git. İlerle. Ama bak burada kırık cam var, gördün mü? Blok olmayan yer.
Evet burada.
Orada değil. Sola dön. Aha. Karşında duruyor işte. Bak şurada blok yok. Oradan atacağım.
Açtım.
Ne var?
Olta üç tane de ok.
Ya en azından şimdi üç tane okla kendini savunabilirsin.
Yok lan, altı tane okum var şu an.
Hı, iyi.
Oğlum bunların üçü team var ya.
Değil. İçeride ikisi team, bir tanesi şey saklanıyor hala üst tarafta.
Emirhan sen de olsaydın var ya ne pro ilerlerdik.
Aa, boş ver boş ver, şu anda manyak ilerliyorum.
Çıkamayacağız. Evet çıkamayacaksınız.
Abi oradaki evin üstü var ya, oraya çıksan, ortadaki ev var ya.
Hı?
Onun üstüne çıksan üstünde manyak chestler var. Bir sürü chest var. Evin üstünde.
Küfür etmeyin oğlum.
Deli gibi chestler var.
Kanka bu Ender incisi mi ışınlıyordu?
E, evet.
Evin üstüne Ender incisiyle ışınlanayım.
Abi manyak fikir. At.
Bu evin üstüne mi?
Bakayım bir ortadaki ev var ya.
Hı?
Orada değil, orta ev.
Tamam deathmatch'te atarım onu ya.
Bak. Abi deathmatch'i boş ver. Şimdi atman lazım. Çarpılırsın. Bak. Tam karşında duran ev işte.
Ortaya yakın mıyım?
Çık oradan.
Oğlum bak ortaya götürtme.
Al işte sana orta.
Team var burada.
Ya abi işte buradaki evin üstüne çıkman lazım bir şekilde.
Şunun mu?
Ha. Atma.
Attım.
Üstüne dedim. Orada değildi ki. En üstünde çatısına. Başka var mı? O zaman bir tane, bir tane daha var mı?
Aha. Gördü beni.
O zaman bir tane daha endirincisi var mı?
Yok. Adam beni gördü.
Abi bir dakika. Hayda. Ozan. İşim bitti.
Niye?
Abi duymuyor musun? Teamlermiş deathmatch'te.
Üçü de mi?
Abi üçünden biri öldü daha demin. İkisi.
Hayır, hala dört kişiyiz.
Hani lan?
O diğer adamlarda da ben şey team olsam.
Abi. Yazsana. Adı neymiş ki?
Sedat team olarak lütfen.
Ben hala sana şey... Aha. Ozan. Ozan.
He.
Bak bak hemen yanında bir ev var ya. O değil dur. Arkanı dön.
Üçlü team, üçlü team lütfen.
Çok yanlış gittim. Abi chest. Aa.
Var, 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 Skype var. Benim var.
Ozan chest'i geçtin, ne yapıyorsun?
Aha.
Hayda. Ozan onlar birbiriyle kapışırsa sen direkt chestlere koş.
Bunlar hiç birbiriyle kapışacak gibi durmuyorlar ama.
Abi.
Ya oğlum ya, yine mi aynı acı?
Herobrine'in işi bitti. Abi dediğim o evin üstüne çıksaydın ama var ya.
Şunu atacağım. Ama birbirlerine saldırıyorlar.
Ozan hemen hemen gir. Chest'e gir, chest'lere.
Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmıyor.
Abi hallettiler, Ozan sana koşuyorlar.
Dünt. Dünt dünt dünt. Dünt dünt dünt.
Evet <laughs> Ozan.
Dünt dünt dünt. Dün dün dün. Dün dün dün.
Kazma ya.
Dün dün. Ok burası.
<laughs>
Ay orta atıyorlar. Tecrübe iksiri hemen hemen.
Ozan, Ozan sana balık demek istiyorlar.
Allah abi abi canım acıdı.
<laughs>
Hiç vurma lan.
Allah Allah Allah. Vurma vurma vurma.
Dur Ozan'a vurma. Ozan önüne ben geçtim. Vuramaz sana. Bana bakıyor.
Aa, of. Hayır.
Yes Ozan yine ilk içine, içine girdim.
Neyse. Gaza gelmem bile önemliydi.
Ozan yalnız ben olmasam var ya sen bu kadar kasılanmazdın.
Neyse şimdi ikisi mi kapışacak? Aynen ikisi kapışıyor şimdi.
Kardeşim her şeyde bir hayır vardır. Ben öldüm. Sana adam gereksizleri nereye boşalttığını gösterdim. Chestleri gösterdim.
Ama annem içeriden seslendi ekmek al diye ondan. Yoksa ben yenerdim ikisini de.
Ya tabii Ozan.
<laughs> Abi yine mi ilk üçe kaldım ve yenildim ya, lanet olsun.
Abi bakalım kim yenecek.
Ben diğerini tutuyorum, Sedat'ı tutmuyorum. Şerefsiz Sedat beni öldürdü. Amin.
Evet. Evet.
Ok prosunu kes ama ne biçim headshotlar attım.
Azmalıklar.
Hadi lan saldırın birbirinize artık. Mallar.
Evet. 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 Oha okun ucu yanıyor lan.
Hiç kazanmamış. on beş kez kazanmış. Sedat yenecek abi.
Aha yaktım.
Oha adamdan neler çıktı öyle. Oğlum hepsi benim olsa.
Bunlar nereye sokuyormuş lan bu kadar eşyayı?
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tür Minecraft Hunger Games videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.